Merhabalar, ben Uğraş. bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri bilişim içerisinde yoğun bir şekilde çalışmaktayım. iki binli yıllarda donanım işleri vesaireleri derken sonra yazılımla tanıştım. QBasic. Onu görünce bir başka bir dünya olabileceğini fark ettim. Ondan sonra ben elektroniği de çok seviyordum. Ama elektronik ülkemizde biraz üretimi, tasarımı vesairesi çok istenilen noktada değil tabii ki. Bu ihtiyaçlar olacaktı, olduğunu da biliyordum. Bir de keyif aldığım bir işte. İşte hastane sistemleriyle çok uğraştık. Yaklaşık bir on beş yıla yakın. H B S sistemleri, hastanelerdeki hemşire çağırma sistemleri gibi bu sistemler, bunların entegrasyonları, kullanıcı arayüzleri, bunların diğer sistemlerle entegre edilmesi, laboratuvar cihazları gibi birçok konuda böyle uzunca bir süre sistemler geliştirdik. Hastane sistemleriyle uğraşırken ilaç hazırlama sistemleri vardı. Bunların tamamı yurt dışından geliyordu. Ee, önce işe bir baktım. Şimdi elektronik var, yazılım var, mekanik var. <laughs> Yok yok yani proje başlı başına bir proje. Yaparız dedik biz bu işi. Oturduk, nasıl yapacağız, ne edeceğiz? İşte mevcut sistemleri inceledik derken ilaç hazırlama sistemi hazırladık. Bunun elektronik kartlarını kendimiz geliştirdik, yazılımlarını kendimiz geliştirdik. Bizim tasarladığımız sistem yetmişin üzerinde hastanede aktif olarak kullanılıyor. Yine ilaç hazırlama üzerine başka bir proje geldi önümüze. Bu sefer robotik kollu bir sistem yap istediler bizden. Kolu da kendimiz geliştirdik. O sistemi de teslim ettik. Bakanlıktan onun da onaylarını aldık.